Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Tokat'ta yapımı tamamlanan Tokat Havalimanı ve yapımı tamamlanan diğer projelerin toplu açılış törenine katıldı. Erdoğan, açılışını yaptığı Tokat Havalimanı'na iniş yapan uçağın kokpitinden bir video paylaştı. Yeni açılışı yapılan piste inen uçaktaki pilotlara pistin uzunluğunu soran Erdoğan, iki bin yedi yüz metre cevabını aldıktan sonra aslında üçün üzerinde olsaydı daha isabetli olmaz mıydı diye sordu.
Pist de üçün üzerinde olsa daha isabetli olmaz mı?
Atatürk Havalimanı'ndan örnek veren pilotlarsa Erdoğan'a pistin uçakların iniş kalkışına uygun olduğu yanıtını verdiler. Erdoğan paylaştığı videoya şu notu düştü. Bugün resmi açılışını gerçekleştirdiğimiz, şehrimizin geleceğinin sembollerinden biri olarak gördüğümüz yeni Tokat Havalimanı'nın Tokatlı vatandaşlarımıza, milletimize, ülkemize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum ifadesini kullandı.
iki bin altı yüz pist, iki bin yedi yüz.
iki bin yedi yüz metre.
iki bin yedi yüz mü?
iki bin yedi yüz metre efendim.
Pist de üçün üzerinde olsa daha isabetli olmaz mı?
Tabii ki ama şu an yine de diğer Airbus üç yüz otuz ya da diğer uçaklarımıza inebiliyor.
O ayrı.
Yani rahat inebiliyor.
Yani rahat inebiliyorlar.
Atatürk Havalimanı'nda aynı
Şey, en kırk beş miydi?
kırk beş metre standartlara uygun. iki bin altı yüz metre efendim. Atatürk, yani yüz metrede ondan daha uzun.